Pamuk Prenses ve Görünmezlik Gücü. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak diyarlarda Pamuk Prenses adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Pamuk Prenses, atı Prego ile ormanda gezmeyi, çiçek toplamayı ve şarkı söylemeyi çok severmiş.
Mutluluğu buldum ben bu ormanda. Küçük dostlarım korurlar beni burada. Minicik kalpleri dop dolu umutla. İyilik kazanacak yine sonunda.
Sarayda onunla birlikte yaşayan yedi cüceler de Pamuk Prenses'i hiç yalnız bırakmazlarmış. Hatta onun gülmesi için her şeyi yaparlarmış.
İşte ben Neşeli. Hop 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 hop. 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 Tada!
<laughs> Bravo Neşeli, çok yeteneklisin.
Meraklı,
Bum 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 bumerang.
bilgin,
Bu gördüğünü beyaz bir mendil sanıyorsun prensesim ama bu aslında beyaz bir güvercin. Tata!
<laughs> Harikasın Bilgin.
öfkeli, utangaç, sakar ve uykucu.
Aa, inanılmaz, inanılmaz.
Ay, daha fazla taşıyamıyorum sizi yahu. Her an düşebiliriz.
<laughs> Bravo, bravo. Beni güldürmeyi her zaman başarıyorsunuz yedi cücelerim. Teşekkür ederim.
Sen bizim biricik prensesimizsin.
Pamuk Prenses cüce dostlarıyla keyiflice vakit geçiriyorken, Sakar cüce kimseye çaktırmadan yanlarından ayrılmış.
Ve sarayın uzun mu uzun koridorunda yürümeye başlamış.
Bir prenses olmayabilirim ama görünmezlik gücünü kullanmayı çok istiyorum.
Sakar cüce prenseslik tacına doğru usulca yürürken ormanın derinliklerindeki mağarasında yaşayan Hella sinsi bakışlarıyla saray hayatını izliyormuş cam küresinden.
Ne var bunda bu kadar eğlenecek? Heh! Dunkov!
Buyurun kraliçem.
Eğlendir beni.
Aa, sizin için harika bir fıkram var kraliçem. Şimdi üç adam varmış. Biri köylü, biri saraylı, diğeri de şehirli. Birinin ayağı kocaman, birinin ortanca, diğerinin de çok küçükmüş. Bunlar bir ayakkabıcı dükkanına gitmişler. Küçük ayaklı adam demiş ki, ooo!
Kes! Beni uyut demedim. Eğlendir dedim sana.
Ama sonunu duymadınız ki kraliçem. Çok komik.
Derhal çekil gözümün önünden Dunkov.
Hella yeniden cam küresinin başına geçmiş ve Sakar cücenin prenseslik tacını eline aldığını görünce gözleri parlamış.
Prenseslik tacı. Ne yapıyor bu cüce böyle?
Sakar cüce gizlice prenseslik tacını alıp kendi başına takmış ve bir anda görünmez olmuş. Fakat bunu kendi bir türlü anlayamamış.
Hani görünmezlik gücü? Bir şey değişmedi sanki.
Olanları izleyen Hella öyle şaşırmış ki kendi kendine söylenmeye başlamış.
Hani sadece prenses olanlar bu güçten faydalanabiliyordu. Cüceler de tacın görünmezlik gücünü kullanabiliyor işte.
Sakar cüce bir süre sonra tacın işe yaramadığını düşünüp çıkarmak istemiş.
O.
Ancak prenseslik tacı cücenin başına sıkışıvermiş.
Ah. O. Of. Aa, o. Of. Çıkaramıyorum. Kafama sıkıştı.
Sakar cücenin görünmez olduğunu anlayınca Hella'nın aklına bir fikir gelmiş.
Eğer Pamuk Prenses'ten çok daha iyi bir kalp yapıp onun güzelliğini yok edemiyorsam, ben de kendimi cüceye dönüştürür ve tacı ele geçiririm.
Siz kraliçem cüce mi olacaksınız?
<laughs> Yine harika bir fikir değil mi Dunko?
Sakar cüce, prenseslik tacını başından çıkarmaları için diğer cücelerden yardım istemeye gitmiş.
Hey! Taç başıma sıkıştı, yardım edin. Utangaç, uykucu, bilgin, hey! Beni görmüyorlar. Olamaz. Taç işe yarıyormuş. Ne yapacağım ben şimdi? Sonsuza kadar görünmez olarak kalacağım. <laughs>
Bilgin, Sakar cüceyi göremiyorum. Nereye gitmiş olabilir?
Az önce buradaydı prensesim.
Ay, şu uçan bir bardak mı yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Ha?
Aa, biri şapkamı çıkardı. Aa, biri benim de şapkamı çıkardı.
Sakar cüce arkadaşlarına bu şekilde davranarak aslında saray salonunda onlarla birlikte olduğunu belli etmeye çalışıyormuş. Fakat cüceler ve prenses bunu bilmediklerinden daha çok korkmaya başlamışlar.
Tehlikeli şeyler oluyor cücelerim. Sakar cüceyi bulmalıyız. Başına kötü bir şey gelmiş olabilir.
Cüceler ve Pamuk Prenses saray salonundan ayrılmışlar. Sakar cüce ise arkalarından öyle baka kalmış.
Durun, gitmeyin. Ben buradayım. Of ya.
Prenses ve diğer cüceler saray bahçesine çıkıp Sakar'ı aramaya başlamışlar.
Sakar!
Sakar kesinlikle içeride değil prensesim. Her yere baktım.
Meğer Sakar cüce de peşlerinden gidip saray bahçesine çıkmış. Tabii görünmediği için bunu kimse anlamamış. O sırada utangaç cüce bir sepet dolusu elmanın havada süzülerek onlara doğru yaklaştığını görmüş.
Şuraya bakın. Uçan bir elma sepeti. Gördüğüme inanamıyorum.
Ay, işte şimdi çok korktum.
Burada neler dönüyor bilmiyorum ama eğer ortalıkta kötü bir büyü varsa bundan hemen kurtulmamız lazım cücelerim.
Pamuk Prensesi ve cüceleri bu kadar korkmuş gören Sakar cücenin aklına hemen orada bir fikir gelmiş. Bunun için yerden bir sopa almış
Sopa! Sopa üzerimize doğru gelecek. Kaçalım.
ve başına gelenleri yerde çizerek anlatmaya başlamış.
Durun cüceler, gitmeyin. Bu sopa bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Sakar cüce tacın başına sıkıştığını ve çıkaramadığını anlatmış çizerek. Cüceler anlamsızca yerdeki çizgilere bakarken Pamuk Prenses neler olup bittiğini sonunda anlamış.
Bu Sakar cüce. Prenseslik tacı Sakar'ın başına sıkışmış. Bu yüzden de görünmez olmuş. Sakın olduğun yerden kımıldama Sakar. Bizi duyabildiğini biliyorum. Seni kurtaracağız.
Sakar cüce dostları sayesinde başındaki taçtan kurtulup nihayet yeniden görünür olmuş.
Oh be! En başından beri yanınızdaydım ama beni bir türlü göremediniz.
Görünmez olduğun için görememiş olabilir miyiz acaba?
Sahi, görünmezlik gücü sadece prensesler için değil miydi Pamuk Prensesim?
Pamuk Prenses, Sakar cüce sayesinde görünmezlik gücünü hem cücelerin hem de prenseslerin kullanabileceğini öğrenmiş. Fakat bu bilgiyi onlardan çok daha önce öğrenen Hella'dan hiç mi hiç haberleri yokmuş.
<laughs> İyi bir kalp yapamıyorsam kendimi cüceye çevirir ve o tacı ele geçiririm. Beni kimse tutamaz Dunkov. <laughs>
Bu diyarda bilinmeyen onca şey varken, kötü kalpli kişiler öğrendikleri her şeyi kötü bir amaçla kullanırlarmış. Pamuk Prenses gibi iyi yürekli kişiler ise öğrendikleri her şeyi mutlaka iyi şeyler yapmak için kullanırlarmış. Çünkü bir bilgi ancak o zaman yararlı olurmuş.
Pamuk Prenses benim adım. Sarayımdan artık uzaklardayım. Her gece gökyüzünde annemi ararım. O artık yıldızlarla.